Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali başladı. Lezzet duraklarında çok önemli bir noktadayız. Müze kebaptayız. Bugün ne yapacağız? Ustaların ustası Bedri Ustam'la beraber ne yapıyoruz?
Adana et tava yapıyor.
Et.
Eski usul et tava yapıyoruz.
Gerçek bir Adana et tavası yapacağız.
Et tavası.
Eski usul. Adana'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi Müze Kebap'ta Kültür ve Turizm Bakanlığımızın belirlediği lezzet noktalarından birinde bu muhteşem kebabı yemeye bekliyoruz efendim. Haydi başlayalım Bedri Ustam. Sen etleri yap, ben de sebzeleri.
Ya Allah. Sen de yarışalım mı?
<laughs> Hadi başla, hadi bismillah. Şu etin güzelliğini görüyor musunuz? Bu hirik eti diyorlar. Hirik cinsi. Koyun etinden oluyor. Bu dana etinden olmaz değil mi bu tava?
Dana eti de Adana, bak Adana mutfağında dana eti zaten hiç olmaz. Kullanıyorsa o kebapçı değil abicim. Hangi kebapçı kebap saplayıp dolaba koyuyorsa o da kebapçı değil.
Değil mi?
Evet, hangi kebapçı acısız kebaba başka bir isim söylüyorsa o da kebapçı değil. Bir acılı kıyma vardır, bir acısız kıyma vardır. Yani Adana'ya has olan şeyler var. Yok turunç mu sıkılır, yok limon mu sıkılır. Adana'ya turunç sıkılır. Bunun baharatını da böyle el ayarı göz kararı atacağız. Şu gramla gramla, böyle cincik boncukla bu işler olmuyor.
Gram yok değil mi? Tamam.
Bunun orijinali bu. Bak tuzunu biberini attım, biraz daha atayım şöyle biraz acılı olsun. 50 sene önce ustalarda ne gördüysem onu yapıyorum. Ne üstüne çıkıyorum ne altına çıkıyorum abi.
O zaman buna gerçek biz Adana tava diyebiliyoruz.
Tabii orijinal Adana.
Eski usul Adana tava. Müthiş.
Hazırladığımız et tavayı şu an fırına atıyorum. Şöyle koltuğa atayım. Evet, az önce fırına attım et tavamız. İşte şöyle. Oo. Buyurun şöyle. Çıkaralım efendim.
Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzetiyle devam ediyor. Coşkusuyla devam ediyor. Adana'ya gelecek yerli yabancı turistlerimizi, misafirlerimizi Adana'nın muhteşem lezzetlerini yemeye davet ediyoruz. Kültür ve Turizm Bakanlığımız tarafından belirlenen lezzet noktalarına. Bugün neredeyiz? Müze Kebap'tayız. Ustam Bedri Usta bize ezme salata yapacak ve ama püf noktalarını da anlatacak. Evlerimizde de bunu rahatlıkla yapabiliriz. Hadi başlayalım.
Ezme hangi soğandan olur?
Evet, işte onu sana soruyorum. Şimdi burada iki tane soğan var efendim. Bu çok tartışılan bir şeydir.
Çözümünü de çok bulmuş değiliz ama biz eski usul geleneklere bağlı olduğumuz için eskiden kırmızı soğanlı Bedri Usta.
Evet. Eskiden kırmızı soğandı sonra ama eski gelenekte hiçbir yerde kalmadığı için elimizden geldiği kadar yaşatmaya çalışacağız işte.
Ama biz gelenekçiyiz.
Ezme salata yapacağız şimdi.
Evet.
Buyurun.
Ben de ona çıraklık yapacağım bugün.
Şöyle. Çok güzel çıraklık yapıyorsun maşallah.
<laughs> Tabii Adana'da dünyada eşi benzeri olmayan bir iş daha var. Tablacı salatası.
Evet.
Böyle bir lezzet yok. Şimdi bakın püf noktası bu. Hem taze hem suyu içinde kalacak değil mi Bedri Usta?
Evet. Aynen öyle.
Çünkü bunu yapamıyor usta bazıları, hepsini demeyelim ama genel ezme mi yiyorsun, sası bir şey mi yiyorsun belli değil. Hele biraz da beklemişse bu zırh çekmenin diğer püf noktası da şudur.
Ne? Ne var?
Sebzelerin suyu içinde kalacak. Şimdi buna baharat nedir?
Şimdi bu tamam.
Herkes bir şey atıyor. Orijinali ne Bedri Usta?
Sumak.
Sumak attık.
Toz biber.
Adana limonu değil mi? Turunç da sıkılır mı?
Evet.
Mevsiminde bulursanız turunç sıkın.
Şahane.
Oo. Görüyor musunuz? Evet. Harika bir ezme salatamız oldu. Şimdi soframıza çık. Hasan Ustam, burada bir sürü şey var. Ne bunlar? Mesela şu çok ilgincime, merakımı çekti. İlk defa böyle bir şey görüyorum. Nedir o?
Öncelikle hoş geldiniz. Hem sen Bedi Şef, ustam hoş geldiniz ikiniz Ramazan Şefim.
Hoş bulduk.
Teşekkür ederiz efendim.
Bu hastat kebabımız. 20 sene önce ben o kebabı efsane kebap olarak ben yapmıştım. Hala da şu an patlı bizdedir. Bu ayrı bir özelliği var bunun. Şu an bizde yok. O, en çok 7 tür baharat var.
Kebap var. Üstüne de ne sarılı?
Bunun üstüne de biz küşleme ince ince doğrarız. Pastırma şeklinde.
Şöyle.
Evet, bu şekilde biz burada bir çöp şişimiz var.
Ha. Çok güzel.
Çok güzel.
Güzel.
Kuzu etten. Bir de Adana kebabımız var burada, çok lezzetli.
Ama senin Adana kebabın ben dün yedim.
Evet.
Çok farklı bir şey. Ne özelliği var?
Evet. Kuzu özelliği var. Etin özelliği, yaş gençliği olması özelliği var. Hayvan genç oldu mu daha güzel olur. Lezzeti başka olur. Yaşlı hayvan olmaz ama genç hayvan daha güzel olur. Bir de temizlemesi etin. Asas bir noktası benim adım değil de şu ustam da buradadır.
Estağfurullah.
Ne kadar güzel temizlersen o kadar işler altın gibi işlersin eti.
Bir de çok yağlı değil.
En önemlisi odur. Evet, oranı çok iyi tutman lazım.
Oranı çok iyi.
İyi tutturman lazım. %10'la falan tutturman lazım.
Bir de bu
Bu tablacı salatası vazgeçilmez dediğiniz Adana tablacı salatası bu.
Adana'nın olmazsa olmaz tablacı salatası.
Evet, bu bir kere bu. Bu da bizim Tarsus'u dediğimiz lahmacun. Bu da soğan salatamız.
Yani şu gördüğün burası Adana.
Evet.
Adana.
Neye geldi şefim?
Bak burası Adana.
Şalgam suyumuz.
Şalgam suyuyla ayranın. Bir de esasında Tam şey noktaya geldik. Hedefi 12'de şimdi Bedri Usta vuracak.
Tava. Ama benim canım usul Adana.
Adana usulü eski ettava. Et tava.
Yani et tava.
Evet.
Adana'ya gelince efendim mutlaka müze kebaba gelip o et tavayı yiyin.
Evet buyurun. Tatmalıdır. Evet.
Ben bir tadayım benim.
Ya dur öyle yenmez o, dur.
Buyurun. <laughs>
Gel.
Ya
Ha, usulü var.
Şimdi şefim sana anlatacağım. Yok valla bu şekil şefim bak.
vallahi öyle yenmez. Bak yemin ediyorum öyle hakaret edersin ya,
Bak bak bak.
Esas böyledir.
öyle olur mu?
Ha, usulü var, usulü.
Evet bak şunu böyle yapacak. Oh.
Ha böyle bu şekilde yersin. Sen şunu şefim buradan al.
Ne çatalı ya, bu çatalla yenmez ki ya.
Efendim bu da Adana'nın meşhur.
Buradan al. Pidesi olmasa ya bu kebaba ayrı bir tat veriyor.
Bu Adana'da oluyor sadece.
Adana'da oluyor.
Bir de az bir şey ben tadayım.
Şefim ortadan sen al biraz.
Şöyle. Efendim.
Bir çatalla ne bir de bu neyi bak bak.
Yeme usulü de böyle.
Evet böyle abi.
Biliyorsunuz her şeyin bir yeme usulü var. Ne kadar neyi neyle nasıl yiyeceğini bilirsen o kadar tat ve lezzet alman fazlalaşır, değil mi?
Size aynen öyle.
Öyle mi?
Size afiyet olsun, şifa olsun.
Hadi bismillah.
Mesela ciğer kimyonsuz olmaz.
Olmaz.
Adana kebabı soğansız olmaz.
Soğansız olmaz.
Ondan sonra çöp şiş tablacı salatası olmaz.
Evet.
Şalgamsız olmaz. Ezme salatası olmaz. Her şeyin bir
Aynen muhakkak olması lazım buna. Masada olması lazım.
Efendim muhteşem lezzetler. Yerli yabancı tüm misafirlerimizi Adana Kültür Yolu Festivali'ne,
bekliyoruz.
Bekliyoruz he şefim.
evet, müze kebaba bekliyoruz efendim.
Bekliyoruz.
Efendim Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzetiyle devam ediyor. Adana Kültür Yolu Festivali'ne gelecek yerli, yabancı tüm misafirlerimizi bu muhteşem lezzetleri tatmak için Kültür ve Turizm Bakanlığımızın seçtiği lezzet noktalarına davet ediyoruz. Bugün yine bir lezzet noktamızdayız. Neredeyiz Bilal Ustam?
Kasrıkervankebap'tayız.
Orijinal yağlı karalı yapacağız.
Gerçek yağlı karama.
Evet, orijinal,
Gerçek.
Değil mi?
gerçek bak şöyle.
Şimdi ne özelliği var bu etin?
Şefim bu kuzunun butunun dış tarafı her kuzuda kendi kilosuna göre 150 gram civarında olur. İki but olduğu için toplamda 300 gram çıkar. Özel bir yerdir.
Evet.
Kendine özel bir yağı vardır.
Her hayvandan 300 gram çıkıyor.
Aynen öyle. Ve bunlar toplanarak özellikle bu işi yapan kebapçılara verilir.
Evet.
Ortalama 5-5-10 tane olur. Bunun gramajı da 220 gram ortalamasında olur.
Tamam. Nereden
İşletmeye göre
Mesela tekniğini mesela küçücük bir şey
saklayacaksın?
yağ tarafı
göstereyim ne yaptım.
Göster.
Ne yaptım mesela? Hepsini aynı yerdense yağları bak yağsız yere yağları denk getirdim. Böyle. Anladın? Şimdi buraya getireceğim bunu.
renk şöleni olmuş olur.
Bir tane daha şiş yapalım Bedri Ustam.
Bir tane sen yap ya.
Bir tane de ben yapayım. Hadi bakalım.
Evet al. Görelim bakayım.
Çevir çevir.
<laughs> Ama Biral'ın yanında yapmayayım. Hadi Biral yapsın. Tekniği göster Biral. Sen doğra Bedri Ustam.
Gösterdi ya. Ben doğruyorum babacığım.
Sen doğra, sen sapla abi. Biz bugün konuşmacıyız. <laughs>
Ya bu yine bize
Şimdi peki tuzu ne zaman atıyoruz?
ocağa attıktan sonra, biraz terledikten sonra şimdi atma.
Niye? Niye şimdi atmıyoruz?
Zaten onu bak şeylerde bile çoğu kanat pişirirken de falan bunları kanadı ben mesela tavuğu kanadı pişirdikten sonra baharat atıyorum ki baharatı ölmesin. Öldükten sonra bir işe yaramaz.
Bu da ince bir ayrıntı.
Pişmesine yakın atıyorum ki gösterip çıkaracağım.
Şimdi bu da tamam.
Bir de et zaten sert bir et. Tuzu önceden atarsak kendini çeker.
Evet.
Evet. Şimdi muhteşem bir yağlı kara yaptık. Şimdi ocağa geçiyoruz.
Buyurun.
Şimdi Bedri Ustam burada püf noktası pişirmediğim bir şef.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet.
Bak tekrar söylüyorum.
Evet başkanım. Biraz renklendirelim ortalığı.
Biber de alalım.
Burayı eti, bak eti herkes saplar. Koyunu herkes keser. Eti her kebabı herkes yapar ama herkes pişiremez. Adana'ya gidek mi?
Gidek mi? Şalgamından içek mi?
Kebabından içek mi?
Hele kardeş gel gidek.
<laughs>
Gidek gidek gel gidek.
Adana'ya.
Adana'ya gel gidek. Adana güzel şehir. Hadi kalk Adana'ya gidek.
Dünyanın her yerine festival çok yakışıyor ama Adana'ya daha çok yakışıyor.
Evet. Efendim Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzeti, heyecanıyla devam ediyor. Şimdi müthiş bir yağlı kara yaptık. Adana tablacı salatamızı yaptık. Bu yağlı karanın özelliğini sen bize bir daha anlat bir şefim.
Evet, yağlı kara her koyunun butunun arka kısmında 150 gram olur. Ama koyunun büyüklüğüne göre bu gram değişebilir. İki but olduğu için toplam 300 gram olur. Ve sert bir ettir. Danada biz buna noir deriz. Kuzudaysa yağlı kara deriz. Özel bir ettir. Kendinin üstünde bir yağ vardır. O yağla hemhal olduğu zaman mükemmel bir tat çıkar ortaya.
Bunlar da klasik. Bunlar
Adana kebabımız ticaret odasındaki standartlarıyla ürettiğimiz Adana kebabımız ve bu ticaret odasındaki standartları Bedri Usta yıllar önce almış ve Adana'ya armağan etmiştir. Bravo! <laughs>
35 sene önce Adana kebabı patentini ticaret odasına kazandırdık çok şükür.
Aynen öyle.
çok güzel.
Çok teşekkür ediyoruz onun için.
Şimdi Bedri Usta burada beraber yaptığımız tablacı salatası var. Ben şunu söylemek istiyorum.
Şimdi tablacı salatanın orijinali nedir? Mesela tablacı salatasına salatalık girer mi?
Girmez.
Nedir orijinali? Bize bir söyle.
Soğan, nane, domates, sumak, maydanoz, tuz, toz biber. Başka bir şey yok.
Bu kadar.
Bu kadar.
Müthiş bir tablacı salatası.
Çoban salatası değil ki salatalık girsin ya.
Tamamen vitamin deposu.
Bedri Usta bizim canımızı çektirdin de bir dur, ben de yiyeceğim. Biraz sonra yiyeceğiz. Efendim, Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliğiyle devam ediyor. Adana'ya gelecek yerli, yabancı tüm misafirlerimizi festival boyunca ve festivalden sonra da
Kasrı Kervan Kebap'ta bekliyoruz.
Bekliyoruz efendim.
efendim bekliyoruz.
Ben yemeğe daldım için.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Adana denilince ilk akla gelenlerden biri hem neşesiyle, yaptıkları yemeklerle, güzelliğiyle Mehmet Ustam geliyor. Ciğerci Mehmet Ustam demek.
Adana'ya gel ciğerimi ye.
Evet.
Adana'ya gel ciğerimi ye.
Evet. Ne yapacaksın bize?
Kuzu ciğeri, taze kuzu ciğeri.
Tamam.
Böbrek, uykuluk, yürek, dalak, koç.
Uykuluk, uykuluk. Haydi başlayalım.
Başlıyorum. Ciğerden başlıyorum.
Buyur Ramazan abi.
Ciğerden buyur Bedri Usta, geç.
Gel, gel, gel.
Geç, geç, geç.
Biriniz gelin.
Haydi.
Al, verdim ben sana, al.
Haydi.
Al. Doğra, ne gelirse doğra.
Ya sana bak alıyorum baba.
Zarını al Bedri Baba. Zarını al.
Bak almaz mıyım ya?
Bak kan çıkıyor kan. Bak görüyor musun? Bıçağı vur.
Mehmet Usta, bu ciğerin özelliği ne? Niye senin ciğerin bir farklı?
Benim ciğerim taze kuzu ciğeri. Bu bir. İkincisi taze doğrarım.
He?
Taze doğrarım. Taze taze takarım. Ama benim bir özelliğim var. Onu da pişirirken anlatacağım.
Tamam.
Onu da pişirirken
Buraya başka
Peki.
anlatacağım.
Bu uykuluk
bana bir bıçak
Evet.
kuzunun neresinden çıkıyor?
verir misin baba orada ya? Bir tane bıçak versene bundan.
Yürekle beyaz yerin birleştiği yerde şu kadar bir et parçasıdır. Şudur işte.
Şu.
Evet.
Çünkü gerçek uykuluğu bulmak da zor değil mi?
Zor tabi zor.
Ben uykuluk sevmem. Ben koç, böbrek, ciğer, yürek.
Ben bayılırım.
Abi nedir biliyor musun bu?
Ben hiç yemem bile.
Virüs diye bir şey bırakmaz vücutta.
Öyle mi?
Tabi.
Teşekkür ederim.
Tamam.
Bağışıklık sistemin güçlenir.
Adana'ya geldi mi illa şunu yiyeceksin dediğin ne var Mehmet Usta? Yürek mi, ciğer mi, böbrek mi, hepsi mi?
Bende sakatatlar var.
Önce kebap.
Bir de Adana kebabı var.
Evet.
Vay vay.
Buyurun.
Vay vay vay.
Karışık bir şeyler yapacak işte ya.
Evet, bize ortaya karışık yap.
Ortaya karışık yapacak ya.
Efendim, Adana'ya gelince Mehmet Usta'ya uğramadan gitmeyin. Ciğerin, yüreğin, böbreğin, dalağın, uykuluğun en tazesi ve en güzeli burada. Çünkü biz lezzet noktasını seçiyorken en iyi, en güzel, en iyi yerler olmasına özellikle dikkat ediyoruz efendim. Zaten burada da görüyorsunuz.
Belli oluyor.
Şimdi bu doğradım ciğeri. Taze ciğer. Doğradım ya, şuralarda bak böyle kanlar kaldı. Ne yapmam lazım? Şöyle hafif bu kestiğim yerlerin kanı geçsin. Kan tabi.
Püf noktası bu.
Şimdi kan orada pişerken yanar. Yanınca da acıntırak bir tat verir.
Efendim şimdi saplamalarımızı bitirdik ve en önemli yere geçiyoruz.
Şimdi pişireceğiz. Mangala.
Mangala. Kebaplarımızı, şişlerimizi, ciğerlerimizi, yüreklerimizi sapladık ve hadi bismillah ocağa koyuyoruz.
Ya Allah ya Bismillah efendim.
Mehmet Usta, lezzette bu pişirme fark ediyor mu?
Olmaz mı ya? Bir kere ateşi öyle olacak.
He Bedri Usta.
Fazla güçlü olmayacak.
Ben sana ne dedim? Dedim ki ne? Kebabı herkes şişe takar, herkes yapar ama pişirmek çok önemli.
Burada başlar iş.
Öyle değil mi?
Tabii iş burada.
Burası en önemli yer bura.
Şimdi sadece bunun için Adana'ya gelirim.
Bize parfüm gibi geliyor abi, dumanla işimiz yok.
Vallahi saatlerce bekleyenler var. Misafirlerimiz saatlerce bekliyor. Kızıyorlar, ediyorlar. Ama şunu diyorlar, Allah razı olsun.
At babacığım, at babacığım.
Bak. Bak, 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 bak.
O Adana'ya gel ciğerimi ye.
Aha. Evet. Böbreğimi ye, dalağımı ye.
Ve şimdi sofraya geçiyoruz.
Mangala. Baba bunun hepsini yiyecek mi?
Eyvallah, yiyeceğiz.
Evet.
Gel abi.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Elimle yapayım sana bir şey be.
Lütfen.
Yap.
Bunu ye be bak.
Hadi bak.
Bak bu soğanı aldım böyle. Acılı ekşili. Yani acılı ekşili derken limon sıkılmış değil ha. Sumağın ekşisi. Buyur.
Limon turunç da sıkılıyor.
O sıkılır ama bu sumak kaliteliyse hiçbir şeye gerek yok. Al ağzına bakalım şöyle bir Adana sokumu.
Hadi bismillah.
Al bir sokum ye bakalım.
Bir de sus böyle al.
Isır. Benim de iştahım açıldı. Ben de yiyeceğim. Bak ya.
Adana Kültür Yolu Festivali tüm güzelliği, lezzetiyle devam ediyor.
Bak.
Adana'ya gelecek yerli yabancı tüm misafirlerimizi festival boyunca ve festivalden sonra
Ciğerci Mehmet'e bekliyoruz. Adana'ya gel, ciğerimi
bekliyoruz efendim.
Ciğerimi ye.
ye.
Evet. Afiyet olsun yiyeceklere efendim. Efendim, Türkiye Kültür Yolu Festivali Adana durağıyla devam ediyor. Yine çok önemli bir lezzet durağındayız. Özden Ustam, ne yapacağız bugün?
Evet. Abi Adana usulü patlıcangüveç.
Hadi başlayalım.
Hadi.
Bedri Ustam buyurun.
Hadi.
Ben de başlayayım.
Abi şöyle kafalarını alalım.
Kafaları alıyoruz. Efendim, bu tarife bakarak evinizde de yapabilirsiniz.
Tabii. Abi tam soyuyoruz. Alacalı değil.
Kaç senelik burası?
Abi burası 1948'den beri var.
Evet.
Özellikle öğlenleri buraya gelen bütün esnaflar güveç yemeye gelirler buraya.
1948'den beri.
Evet.
Evet.
Onun için
Bir sırrı var o zaman bu güvecin.
Var, var. Yani öğlen geldiğiniz zaman zaten 3 katlı yer bulamazsın. Yani bu sınırlı sayıda bir pişer. Sınırlı sayıda da saat 12'de başlar hocam.
Şöyle diyeyim.
12'de başlar. 1'de mi biter, yarımda mı biter, 2'de mi biter Allah bilir.
Patlıcanları doğradık. Yeterli bu herhalde. Tamam şimdi bu şekilde iri iri. Niye kabuğunu soyuyorsun?
Evet, iyi. Abi en son yüzünü kapatacağız, yanmasın. Tabii ki.
Biz hep zannederdik ki Adana'ya gelince Adana kebabı, ama demek ki bir de Adana güveci var efendim.
Adana kebabı. Adana güveci tabii.
çok meşhur.
Yani Adanalı bilir.
Getir Bedri Usta güvecimi.
Yani güveci nerede yiyeceğini bilir.
Önce bir kuyruk yağı koyacak herhalde. Baba kuyruk yağı.
Şimdi ne yapıyoruz?
Evet, evet.
Geç
Kuyruk yağı
Bedri Ustam'la beraber etimizi koyuyoruz.
ustam geç. Hadi bakalım.
koyduk, evet.
Şimdi biz genelde bilinen güveç etini doğrar insanlar koyar ama sen
Şimdi evet.
Bu da doğranmış. İnciyi dörde bölmüş.
Bu tabii tabii.
evet ama ya böyle kuşbaşı gibi değil.
Evet, yok değil.
Kol, bu kol incik.
Tamam.
Evet.
Arka şöyle
Efendim evinizde, iş yerinizde, herhangi bir yerde yapıyorken bu şekilde 45 dakika
Tuzladıktan sonra.
bunun suyu gidecek.
suyu kendiliğinden çıkıyor mu suyu?
Aynen çıkacak, çıkar. Salçamızı ekleyeceğiz.
Bakıyorum bak.
Toz biberi, meşhur bu yağımız.
Ne ya?
Kuyruk yağı.
Bu kuyruk yağı, eritilmiş,
Sır değilse söyle.
Kuyruk yağı.
yani evet kuyruk yağı.
İnciklerimizi avcarladıktan sonra 20-25 dakika bekleyecek.
Evet.
Niye bekletiyoruz?
Abi tutsun, kendini bir tutsun, bir kendine gelsin.
Bakın efendim burada incelik şu. Acı suyu bunu alıyoruz.
Alıyoruz.
Aldık onu zaten.
Çok güzel.
Bunu niye böyle üstüne koyuyoruz?
Abi yanmasın.
Yanmasın.
Yanmayacak hocam. Tabii ki.
Bunu koymasak
Yanar.
Yok, yanar.
yanar. Bu kadar.
Tabii.
Müthiş.
Şimdi güvecimiz hazır.
Tam 60 yıllık bir lezzet işte burada. 4 saattir
İnim inim.
inim inim pişti değil mi?
Koltukta.
Koltukta pişti.
Koltukta tabir ettiğimiz yer.
Şimdi kabuklar yandı.
Tabii.
Nasıl yapacağız şimdi? Bunu nasıl yiyeceğiz?
Abi onu alacağız.
Tamam şimdi
Evet, şimdi porsiyonlayacağız şimdi. Evet.
ne yapıyoruz?
Abi şimdi etlerimiz aşağıda incik oldu.
Pişti.
Kuzu.
Tamam.
Yumuşacık, lokum gibi.
Efendim, efsane bir güveç oldu.
Beğenir mi? Doğru söyle.
Gerçekten çok güzel. Ya bu güveci yemek için Adana'ya gelinir mi?
Gelinir.
Gelinir.
Adana asma altına bekliyoruz.
Öz asmaltı.
Öz asma altına bekliyoruz.
Öz asmaltı.
Adana öz asma altına çarşıda bekliyoruz efendim.
Çarşıdayız. Çarşı, çarşıda. Öz asmaltı.